Sevgili dostlar, bir yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Farmı bu şekilde devam ediyor. Yani aksimiz bu şekilde devam ediyor. Bir altı saatimiz kaldı ama biraz çıkacağız, elle farm atalım istiyorum. Kalan altı saati de daha sonra tekrar geleceğiz. Ee, J R'ye falan gireceğiz. Drakileri halledelim bu arada. O şekilde hallettikten sonra geri geliriz. Şu an itibariyle üç tane bus olmuş en son. Ve mana olarak da bin sekiz yüz yedi falan şu an. bin sekiz yüz yedi, bin sekiz yüz otuz o civarlarda bir manamız var. Pardon, bin sekiz yüz elli civarı. O da yaklaşık beş K'dan satarsanız dokuz bin üç yüz K civarı bir para yapıyor. Üstümüzde de on beş yedi yüz olduğuna göre yirmi altı, yirmi altı M falan yapıyor. yirmi altı yirmi beş M civarı bir para yapıyor. üç tane de bus var. yirmi sekiz M. Bir de bu var. üç yüz K'lık ve çöpler var. Hemen gidelim bunları da satalım hatta. Yaklaşık bir yirmi yedi M civarı bir para gelmiş oldu. Bir altı saat kaldı. Bu altı saat içerisinde de artık biraz daha tamamlayacaktır kalan kısmı. Şöyle bir nokta bir M de burada böyle geldi. Yani güzel oldu. on bir kısmı yirmi M'e falan mal olmuş oluyor aslında bize burası. Ortalama olarak. Ve üç adet de Monster Stone gelmiş. Bu çarkı çevirdiğimde geldi. Yani buna yapacak bir şeyim yok. Şimdi dediğim gibi üstümüzü başımızı bir toparlayalım. Şöyle bankaya mı attıydım? Aynen bankaya attım ben silahlarımızı. Şöyle üstümüze alalım. Ve A F K farm'a geçelim. Pardon, normal farm'a, ne A F K'sı. Dostlar biraz C Z farm'a atalım diye girdik oyuna. Ama darlayan çok oldu. Birden bir key party falan geldi. Bizimkiler de karşı organize oldular falan. Kısmi bir atışmalı, darlaşmalı bir farm gibi bir şey oldu. Çok bir şey gelmedi zaten. Bir em nakit geldiyse geldi. Birer tane kağıt gelmiş. Başka bir şey yapamadık. Şimdi zaten Zero'da etkin J R saati geliyor. J R'ye kaçacağız. Sonra da Drakileri halledip buradan da Draki'yi yaptıktan sonra kalan altı saat için slota bırakacağız. Deva'ya geldik. Adamlar kesmek üzereydi. Biz de vurduk ama kimde kaldığına dair bir fikrimiz yok. Umarım atmışızdır K S'yi. Geçen videoda iyi bir K S atmıştık da bu videoda ne olacak? Bence atamadık bu arada. Üçlü beşli girdim de yok, atamamışız. Ya, moblardan da gelmedi zaten. Bir tane Black Gem'le uğraştık yani. Gideyim şu iki tane Draki'yi halledip elli kile geçeyim hemen. Agalar şansa gel. Gelen drop'a bak, durun lan vurmayın. Superior Draki Supply Box geldi.
Vallahi billahi köşeyi döndük ha. Gerçi çok para etmiyor herhalde. B B'den biraz fazla burada ama. on iki on üç ediyordur diye düşünüyorum en kötü. Price, Price'dan bakarım şimdi bir saniye. Şunu da keseyim. Hiç beklemiyordum ha. Video izliyordum hatta bir anda. Ya şansımıza geldi. Şuradan bir price'a girelim. Superior. Search. Aynen. on dört buçuk on beş M civarı bir şey. Güzel ya. Mis gibi. Temiz. Agalar. Bu bir ilk. Bir tane daha drop geldi. Gelene bakın. İkinci Superior Supply Box geldi. Bu aynı Draki'de miydi acaba? Bir saniye bakacağım ona. Bir tane burada var. Aynen aynı Draki içerisinde geldi. Uuu, paraya kıydık ha. C R kaybettik ama buradan yürüdük resmen. Hadi bir tane de V B ver. Benim yüzsüzlük seviyesi. Bu son kat bu arada. Son hak yani. Bir tane de V B gelse güzel olurdu. Şöyle de güzel de. Bu hiç beklediğim bir şey değildi. Dostlar şaka gibi gün içerisinde bugün girdiğim dördüncü ya da beşinci Draki, pardon altıncı Draki bu. Bir Superior'da oraya aldım. altı Draki'den üç tane Superior almış gibi bir şey oldum. Yani <laughs> değişik. Güzel oldu ama. Buna da ayrı bir şanslılık yani. Bütün şansımızı burada kullandık herhalde. Sevgili dostlar, yaklaşık olarak süremiz bitti. Hatta biteli biraz geçti. Yani bir iki üç saat geçti. Sağ olsun bizi biraz, e, biri gelene kadar idare edecek. E, öncelikle kendisinden güzel bir haberimiz var. Onu bir sizinle paylaşayım. Oreads iki, Kamp iki. Birinci slot oluyor sanırım burası. Birinci slot Paramunda Raiden. Kendisine ulaşırsanız slotta benden geldiğinizi söylediğiniz kişilere, Oreads için söylüyorum. Benden geldiğini söylediği kişilere normalde otuz beş M olan taksi ücretini size otuz M'e alacak. Bilginiz olsun. Ee, gördüğünüz gibi Raiden kendisine ulaşabilirsiniz. Slota gelip P M attığınız zaman a, kısa bir süre içerisinde cevap veriyor. Ee, bu şekilde bir talebi oldu bizden. Bize bir dönüş yaptı. Hani böyle böyle senden gelen olan söyleyen kişilere ben otuz beş M değil otuz M'den burada kasacağını söylüyor. Siz de faydalanmak isterseniz slota gelip ulaşabilirsiniz kendilerine diyelim.
Şimdi biz ne kastık dersek eğer, biz de burada, e, şu ana kadar olanları söylüyorum. yirmi M üç yüz K nakit para geldi. Ayrıyetten, e, bank V I P K'imizde bin kırk tane mana vardı. Şu an bin dokuz yüz tane burada var. bin kırk olması lazım. bin yetmiş de olabilir. bin yetmiş tane işte. bin yetmiş tane diyelim. Yuvarlak hesap. Ee, üstümüzdekileri de topladığımız zaman yaklaşık olarak iki bin iki yüz altmış dört tane mana kasmışız. Biz burada yaklaşık bir buçuk günden fazla bir şekilde, yani otuz yedi saatte falan. Bunun bize mana bazında getirisi on bir M üç yüz K. Üstümüzde yirmi M üç yüz K var, yani otuz bir M altı yüz K para yapıyor. beş tane buz geldi. Bunları da tanesini birer M desek otuz altı otuz yedi M civarı bir para gelmiş oldu bize. otuz yedi saat içerisinde yarısından fazlası bir şekilde geri dönüyor. Artısı eksisi şöyle söyleyeyim. Bir kendinize eks kasmak istediğiniz zaman işte slotta çar yattı mı, işte slotta biri geldi mi K S'ye, işte geniyem bitti mi, üstüm doldu mu, R P R nasıl olacak vesaire gibi dertleriniz olmuyor. Geliyorsunuz burada oturuyorsunuz. Oturduğunuz yerden de eks geliyor zaten. Yani şuradan gördüğünüz gibi altı buçuk milyonda oturduğum yer için eks gelmiş. Bu şekilde, e, mis gibi eks kasıyorsunuz. Dertsiz tasasız. Eks kasma slotu bence yani ben mantıklı buluyorum. Destekleyeniniz olur, desteklemeyeniniz olur. O sizin şahsi düşünceniz diyelim. Bence artıları var. Düşünebilirsiniz diyelim. Karakter bir süre daha burada kalacak. E, müşteri, e, ben işe gideceğim çünkü. Müşterisi gelirse o partiden çıkaracak beni. Biz o şekilde konuştuk. Onun dışında burada kalmaya devam edecek. Şu ana kadar yüzde elli sekiz buçuk oldu. Zaten üstümüzde gördüğünüz gibi bir yirmi dört tane oluyor herhalde. Ya da yirmi bir, yirmi dört tane Monster Stone var. Burada var, burada var ve burada var. Bunların hepsine girecek. Ee, otuz bin H V de açılmak üzere. Az kaldı diye düşünüyorum. Bakalım kaç kalmış. yirmi beş bin olmuş. beş bin tane yaratık kalmış. Bunu da ölmeden bir şekilde tamamlatırız bir yerde. Ve o Immortal'ı da açarız. Bu, bu bize bir haftalık bir atak kanat verecek. Ayrıyetten yirmi beşte atak verecek H V'den. Gayet işimize geliyor diyelim. Bu karakter dediğim gibi burada bir süre daha kalsın. Daha sonra geldiğimizde farm ve M S'lerle başlayacağız. Sevgili dostlar, çok güzel bir parti denk geldi. İlk kill'i yaptık ve ikinciyi de yaptık. İlk defa uzun zamandan sonra ikinci görevi de yaptım. Bakalım ne verecek? üç, iki, bir. Pot verdi. Hem de beş tane. Ne yapacaksak? Şuradan bir tane göğüslük falan verseydim, intrade tarzı bir şey.
Paranın altında kalırdık. Neyse en azından kutumuzu aldık diyelim. Şöyle beş tane kutu var. dört tane silver var. altı black. iki tane superior var. Bunlar dün geldi. Burada güzel bir hasılat yatıyor aslında. Şimdi Drakilere geçelim. Partiye de S diyelim. Ne kadar bir N P kastığımızı da göstereyim. üç K sağ N P kasmışız. Sadece yirmi bir kill ben almışım. K S ile. Güzel olmuş. Şimdi geçelim Drakileri halledelim bu çarla. Ee, yirmi iki K N P olmuş sağ N P. Fiko adam da e, bizim videolarda bir merhaba fikir alışverişi yaptığımız bir arkadaştı. Kendisine de selam olsun. İzliyor bizi. Şimdi potları halledelim. Geçelim Drakilere. Dostlar ilk Draki hakkımızdan bir tane V B aldık. Şöyle aşağıdan göstereceğim istersen. Şurada Weapon Breaker. İlk hakkımız, daha iki tane daha var. Umarım güzel dünkü gibi dropları açık olur. İyi bir farm atmamız lazım artık. Bir süre duraksamaya girdik. O arayı kapatmamız lazım. Dostlar üç tane Draki'ye girdik. Bir tane V B aldık. Hemen şunu da bankaya kaldıralım. Ben diyorum ki nasıl olsa beş tane şurada coin birikmiş. Şuradan göstereyim hemen. Ben bu coinlerdeki Monster Stone'u buraya alayım. Nasıl olsa zaten oraya da yirmi dört tane monster var. Bari burada para edecek bir şey gelirse daha faydalı olur bize. Şöyle ilk monster'dan başlayayım. Drop atarsa kaydı açarım. Drop atmazsa bir kayıt açmam. İlk Monster Stone'dan kırdırmalık da olsa bir takı geldi. Gayet mantıklı. Şimdi diğerlerine geçelim. Bir drop almazsam dediğim gibi kayıt açmam. Sonuncu Monster Stone'un boss'un e, yaratıklardan bir tane bus aldık. Gayet güzel. Hala bir drop ve sonuncuyu keseceğiz. Hatta beraber keselim şöyle hızlıdan. Yani burada bilerek aldım. Toz burada biraz daha fazla para ediyor. Zaten yirmi dört tane oraya gireceğiz. Yeteri kadar bir Monster Stone'umuz var orada. Dedim bir de değişiklik olsun, burada girelim. Belki rol falan atar dedim şansımıza. Rol burada otuz M falan. Ya da yirmi yedi M civarı bir şey. Gayet yüksek bir ederi var. Şunu da düşürdük ve bitti. Old Platinum Ring geldi. İyi, hiç yoktan iki drop artı bir tane buz gelmiş oldu. Bence gayet makul. Şimdi geçelim bir üstümüzü başımızı bir toparlayalım. Şunlar para ediyor mu etmiyor mu bir bakalım. Ona göre kırdırırız. Platinum Ring'e baktım. Bir dört dört yüze buyu var. Onu o şekilde buyu atacağız. Veya seri de zaten dört sekiz yüz mü dört altı yüz mü ne? O yüzden buyu atacağım. Şimdi bir de şu üç tane shell vardı. Önce shell'leri kırdıralım. Herhangi bir şey yok. Bunda da yok.
Yani yok. Şu en son Kekuru belti kırdıralım. üç tane gelirse çok güzel olur. üç, iki, bir. iki tane geldi. Hiç yoktan iyidir. Bakalım iki altı. Şunun var mı? Burada da iki on beş. Şu üç taneyi şuna satayım ben. Şunlar biraz para ediyor burada. Bir de şunu da verelim. Tamam. Bunlar çöp gerisi. Şimdi şu üstümüzdeki başımızdaki kutulara da bir bakalım. Selde buyda çok fark ediyor mu etmiyor mu? Etmiyorsa buyu atarız. Ediyorsa sele koyarız. Diğer her şeyi buya attık. Ee, yani bu Spellstone falan. Bu su da attık. Şunu ben yanlış bakmışım. Bunun buyu üç M, seli dört M. O yüzden bunu direkt kırdıracağım. İki tane toz gelirse gayet kafi olur. Bir kırdıralım. Narki'ye geldik. Şu takıyı kırdıralım. İki tane atarsa zaten parasını karşılayacak. Bir tane attı. Yapacak bir şey yok. Bunu da aynı kişiye buya atalım. Pazara koyduğumuz her şey satıldı. Şu anda tam tamına yüz kırk beş M var. Biz bunun yüz kırk M'ini aktaracağız. beş M'i de artık tamamlandığında alacağız. Şimdi sponsorumuz olan Brain Sultan'a girelim ve sıfır beşe geçip G B satışı bildirimi yapalım. Evet, bütün her şey satıldı. Biz de sponsorumuz olan Play Sultan'a giriş yaptık. Hemen şöyle ana sayfadan hızlı bir şekilde nasıl ulaşacağınızı gösterelim. Buradaki Gold pazarı kullanıcıların kendi alanında sattığı ilan pazarı gibi düşünün bu Gold pazarını. Ee, sitenin kendisiyle bir alakası yok bu durumda. Knight Online diyoruz. Knight Online G B diyoruz. Ve Zero'da Server beş demiş. Geldik şuraya kırk dört nokta altmış ikiden satacağız. Sırada bekleyen kimse olmadığı için kaç adet satacağız? on dört adet. Oyundaki nickimiz Baye Aktör. Satış oluştur diyoruz. Ve onlar bize nick verinceye kadar şu şekilde hesabım dedikten sonra siteye satışlarım kısmına geliyoruz. Burada nick bekleyeceğiz. Onlar nick geldiğinde canlı destekten veya mesaj yoluyla bize ulaşıyorlar zaten. Dostlar, bildirimi yaptık. Bu arada size şunu bilgisini vermek istiyorum. Yorumlarda sabitlediğim, video açıklamalarında bulunan e, benim referans linkimle siteye üye olursanız bazı çekiliş yaptığımız çeki-, bazı çekilişlerimizi YouTube'a katıda yaptığımız gibi, yapacağımız gibi buradan site içerisinden yapacağız. Yani YouTube yorumlarında değil de benim referansımla bağlantı verdiklerim deyip bu şekilde seçeceğim. Örnek veriyorum, burada birinci kazanana işte site bakiyesi seçeceğim. Yeni İşte yeni kazanan yine bu şekilde bulup her birini ekleyeceğim. üç çekiliş mi yapacağız? üç tane veya yüz tane mi? yüz tane şu şekilde gelip buradan bulup seçeceğim ben. Ve kazananlar tarih dolduğu zaman, saat geldiği zaman kendileri kazanacak. Siz de buradan kendilerini, kendiniz de çekiliş oluşturabilirsiniz bu içeriden. Burada seçtikten sonra burada illa site bakiyesi vermek zorunda değilsiniz bu arada. İsterseniz işte başka ürünler de ekleyebilirsiniz. Burada gezip bakarsınız. Cash olarak da var çekiliş. Ama şu anki yapacağımız muhtemelen yine site bakiyesi olacak. Artık elli elli mi olur, yüz yüz mü olur? Bu şekilde üç tane seçeceğim, örnek veriyorum. Veya iki, bir tane yüz, dört tane veya beş tane elli şeklinde olur gibi seçeceğiz. Buradan çekiliş tarihi örnek veriyorum, videoyu bugün otuz, otuzunda mı attım? Diyeceğim ki dördü. Çekiliş saati işte saat on dokuz otuz dediğimde, oluştur dediğim andan itibaren sadece benim referansımla üye olmuş kişiler bu çekilişe katılabilecek. Bunu da nereden göreceksiniz? Site üstlerinin, e, Play Store'a girdiğiniz zaman şu sağ üstte çekiliş kısmı var. Burada açıldığı zaman oluşacak zaten. Buradan katılabilirsiniz. Bunu da bilgilendirmesini yaptıktan sonra G B satışı için oyuna dönelim. Yaklaşık olarak bir kırk saat kadar paramında durmuştu karakter. Yani iki güne yakın durdu aslında. Biz bir buçuk günde anlaşmıştık. Sağ olsun biraz idare ettiler bizi. Şimdi son olarak orada gelenleri söyleyelim. beş tane buz gelmiş. altı yüz dört tane mana burada var. Şunları şöyle yapsak bin yetmiş tane vardı orada. iki bin dört yüz yetmiş dört tane mana kasmışız. Ve beş adet buz gelmiş. Bunların tanesini beş K'dan satsak iki bin dört yüz yetmiş dört demiştim. Çarpı beş. on iki üç yüz yetmiş, yani on iki M dört yüz K buradan gelmiş. yirmi iki M dört yüz de böyle var. Yani otuz dört sekiz yüz otuz beş M. beş de buz desek kırk tane. on M biraz içeriye girmişiz ama bize X de getirdi ve M S getirdi, buz getirdi. Bu yani aşağı yukarı birbirini tamamladı. Burada bunlar ne kadar? Ney ne kadar? Şey mi? Bus mu? Bus bir M. Bir küsür M hatta. Dostlar G B'yi aldık üstümüze üç yüz altmış bir M. Şunların çok selle buyu arasında çok bir fiyat farkı yok. O yüzden şu elli tane Ağaç S C'yi bir atıyorum. Şu sekiz taneyi de atacağım. Bakayım bunu kaça alıyor. yüz yetmiş sekiz. Şuna bir bakmam lazım. Başka altmış beş demiş. Magic Hammer. Şu Magic Hammer'a da bir bakacağım. Daha doğrusu ben bunların hepsinin en yüksek buyu kim alıyorsa hepsini ona vereceğim. Ve toplam tutara bir bakalım üstümüzde ne kadar var. Dostlar her şeyi sattık, buyu attık derken abi bir tane buz kalmış üstümüzde. Neyse üç yüz doksan M bir ödeme yapacağız. Geriye ne kadar kalacak? Hemen ona da bir bakalım. En son yüz doksan M vermiştik altı yüz yirmi M için. Şöyle bir geldik. altı yüz yirmi eksi yüz doksan eksi üç yüz doksan desek kırk M bir borcumuz kalıyor. O da veririz onu da zamanla. Biriktirdiğimiz parayı üç yüz doksan M'i şöyle geldik Last Türkiye teslim edeceğiz. Bir kırk M kalacak geriye borcumuz. Şöyle trade attık. üç yüz doksan M. Biraz da bize para kalsın da. Şöyle üç yüz doksan M kendisine verdik. Forum T R'den Last Türkiye oraya seçip ulaşabilirsiniz. Orada eşyaları var kendisine. Oyundan da Last Türk gördüğünüz gibi direkt Last Türk oraya de P M atarsanız anında cevap veriyor. Benden geldiğinizi de söyleyin. Belki bir şeyler yapar. Emin olamıyorum. <laughs> Ee, bu şekilde kendisinin de reklamını yapmış olalım. Artık bu Hanguk için kırk M kaldı. Yani yüzde beşi falan kaldı. yüzde doksan beşini ödedik. Yani bizim desek yeridir. Onu da belirttiğimize göre şimdi şu Drakilerden başlayalım. Sonra da Monster Stone'lara geçelim. üç adet Draki'ye girdik. Herhangi bir drop yok. Sadece iki tane kırdırmalık şey geldi ve otuzar tane mana geldi. Şimdi üstümde sadece elli K bırakacağım. iki bin dokuz yüz elli. Ve M S'lere girmeye başlayacağım. Bakalım bu kadar M S bize ne kadar bir, e, drop verecek. Burada üç tane var. Burada var ve burada var. Total yirmi dört tane M S'miz var. Bakalım gelen coinsler bizi mutlu edecek mi? Şöyle ilk M S'ye girdik. R P R'leri zaten yapmıştım. Aynen. Şöyle buff'ımızı atalım. Şu çarktan gelen S C'yi de basacağım. Atak S C'yi. En azından atağımız da artsın. Daha hızlı keselim. Monster Stone'ları devam ettiğim esnada çark süresi dolmuştu. Onu da çevirdim. Bir daha Monster Stone geldi. Şu ana kadar yedi tane girdik. Bu sekizinci girdiğimiz herhangi bir drop yok hala. M S'lerden bir takı drop'u gelmedi ama bir tane buz geldi. Bu da bir M ediyor. bir M bir M'dir. bir M de çöplerden geldi. Şu an iki M'deyiz. Yaklaşık olarak değil, tamamıyla on tanesine girdik. Daha bir üç böyle. on ikide böyle on beş tane daha M S var üstümüzde. Ama biraz yorulduk yayından da vesaireden de. Şimdi biraz salacağız.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Gönder gönder gelsin.
Kızım bak senin için abi sana bağış gönderdi. Sana mama parası gönderdi. Mama parası. Teşekkür et kızım. Ee, yayından bir arkadaşımız destek gönderdi de kızımızla yayın yaptığımız için. Şimdi M S N'lerden bir tane drop alabildik sadece. O da B E S, şey buz ve bir buçuk M'de nakit aldık. Başka herhangi bir drop'umuz yok. Ee, bir yüzde on dört civarı bir X kastık sadece. yüzde on, aynen yüzde on dört, yüzde on beş civarı bir X kastık. Şimdi biraz mola vereceğiz. Ee, bakalım daha sonra kalan M S'lere devam ederiz. Akşam J R'sinin Z dörtte girdim. Onda da iki tur gem sırası döndü. Hatta üç tur döndü. Ve J R'yi de kazandık. Çok bereketli bir J R'ydi. C Z farmı atmak için C Z'ye çıkıyorum ama maşallah darlamalar sabaha karşı beş buçuk olmasına rağmen hala aynı düzeyde. Canlılığını koruyor. Ben de en azından şu on beş tane Monster Stone'u gireyim dedim. Gideyim bir I love alayım. Hatta ben ikinci sunucuya geçeyim. Orada X bonus da var. Orada hem ek kasalım hem de artık karakter yetmiş dokuz olsun bir an önce. on beş tane Monster Stone gireceğiz. Umarım artık bir drop alırız. İlk on taneden hiçbir drop almamıştık çünkü. Bundan almamız lazım. Oreas'taki on beşinci M S'den sonunda bir tane drop alabildik. Old Priest Pendant. Daha var yani, hala var burada. Hızlı bir şekilde tamamlayacağız bunları. on sekizinci Monster'dan bir tane daha geldi. Secret Silver. Şundan çok para edeceğinden emin değilim ama en son hepsine girer bakarız. yirminci Monster Stone'dan da Old Mage Earring geldi. Bir beş tane daha var. Bitmiyor. Gir gir bitmiyor. Bu arada karakter yetmiş dokuz level oldu ama level atladığında açmadım. Çok da bir önemi yok diye. Ee, atağımızı içeride göstereyim ne kadar olduğunu. Atak iki bin otuz yedi oldu. Böyle artık <laughs> levelde maksimuma dayadığımıza göre geri kalandan yapılabilecek tek şey item yapmak. Bu arada Hanguk'u da ödedik diyebiliriz. Bir kırk M kalmıştı. Zero'dan gelecek olanlar falan her türlü ödedi. Şimdi takılara yürüyeceğiz. Bu silah borcumuz da bitti ve silah komple bizim oldu bu bölüm içerisinde. Bu bizim için gayet iyi ilerlediğimiz bir kısım oldu. Bu kurumda da Last Türkiye'de bu desteği için de teşekkür ederiz. Oreas'ta oynayan arkadaşlar kendisine Oreas ikide Last Türk'ü yazarak direkt P M'den ulaşabilirler diyelim. Biz böyle monsterlara devam edelim. Herhangi bir drop alırsam kaydı açarım. yirmi dört adet Monster Stone'dan, hatta yirmi beş adet pardon. dört tane burada bir takı aldık. Başka bir takı almış mıydık hatırlamıyorum. Bir gideyim bankaya bakayım bir.
Burada hatırlamıştım, evet. Takı doğrumuz yoktu. bir buçuk M öbüründen de gelmişti. üç, dört, iki yüz, dört, üç yüz civarı sadece Monster Stone'ların çöplerinden ve coinsinden geldi. Total paramız yirmi iki M artı dört adet takımız var ve bankadaki şunlar var. Bir de kırılacak şeylerimiz var. Biraz geniye ile ikili çöp slotu dönmüştüm. Oradan bir altı M falan geldi. Şimdi Draki var. iki üç tane Draki girelim. Sonra J R'ye gideceğiz, geleceğiz falan. Biraz karma bir gün geçecek. yedi tane toz aldık. Bu tozlar iki M ediyor. En azından takıları satsaydık da aynı para edecekti. Böyle bir bakalım, bunlardan alan var. Şu iki tanesini şunu atalım. Şurada başka var mı? Bunlardan alan yok. Bunda? Bunda da yok. Bunda var mı? Bunda da yok. Neyse o zaman şunları da atalım. Şu bir. iki yüz seksen sekiz kalmış. Yok, yirmi sekiz kalmış. üç taneyi de atalım. dört yüz elli K bundan. iki yüz on K da bundan geldi. Bunu da atacağım ya. Bankada fazla var zaten. Yani girsek yetecek kadar var. Başka bir şey var mı? Yok. Şu tozları bir bakayım buyuyla seline. Seli iki iki yüz, buyu iki yüz altmış beş. O yüzden hiç uğraşmadan şu yedi tane tozu şu arkadaşa sattık. Ve üstümüzdeki parayla birlikte artık diyebiliyoruz ki Hanguk bizimdir. Zero'dan gelecek olan artık buraya direkt takı olacak. Şu takılarda biraz değişikliğe gideceğim. Bir, birkaç gündür pazarda bekletiyorum ama denk gelemedik. İstediğimiz gibi olmadı. Şunları da sattık. Bu bölüm içerisinde biraz yine farmla, e, yapmaya çalıştık ama monsterları önceden bir arada çıkaralım dedik. beş tane Zero'da girdik, yirmi beş tane burada girdik. Total otuz tane bir girdik. Kaldı ki burada da var. Gördüğünüz gibi. Yani iki tane de Zero'da girerim coinlerle. Burada girmiyorum coinlerle. Zaten karakter belli bir levele ulaştı. Bu bölüm içerisinde ne yaptık dersek direkt silah bizim oldu. Komple borcu bitti. Artık takı yapacağız ve premium'un kaç günü var? yirmi günü var. Biraz da ufaktan premium için de bir şeyler yapmamız lazım. Bu şekilde bir, e, A F K farm sayısını da arttırmaya çalışacağım. En azından iki saatte e, ikili de olsa çöp slotu döndüreceğim. Bunların da analizlerini koyarız. İkili çöp slotu şu an bize ma-, geniye masrafı çıktıktan sonra bir buçuk M falan bırakıyor. Yani hiç yoktan boş boş oturmaktansa bir buçuk M gelecek gibi düşünün.
Yani ona da bırakabiliriz veya hiç de bırakmayabiliriz. O biraz durumumuza bağlı. Bu biraz itemlendikten sonra şu evili deneyeceğim. Bir yüz yirmi tane evil keseceğim. Auf dönmek istiyorum. İşte yapmak istediğim birkaç şeyler var. Önce bir itemlenmemiz lazım dediğim gibi. Şimdi Zero'ya geçelim. Orada bir J R kazanırsak burada belki bir takı alırız veya bir takıya daha da yaklaşırız veya diğer takıları da değiştiririz. Bununla bir kombin yapacağız. Bu bölüm bu şekildeydi. Biraz, e, sakin geçti ama monsterlarla iyi bir level aldık ve ulaşabileceğimiz maksimum seviyeye geldik diyelim. Dediğim gibi, e, takside yardımcı olan arkadaşımız var. E, klanın Raiden. Kendisine çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda pazarda bize yardımcı olan Lasürk'e de teşekkür ederiz diyelim. Bu bölüm içerisinde ikisine de teşekkürlerimizi ilettik. Şimdi bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın.